Yok efendim, e, işte güvenlik konusunda
Eskiden vardı.
Yani
e, onda bir dernek kurmamız gerekiyor Sayın Valim.
çünkü kimyasal maddeler, ahşap, plastik bunlar çok yanıcı, tutuşturucu, parlayıcı maddeler olduğu için
Evet. Yanıcı, yanıcı.
Evet Sayın.
Evet.
e, çok tehlikeli.
Tavsiye edeceksiniz en azından bir dernek kurmak gibi mobese konusunda ihtiyaçları vardı.
Efendim,
Evet, en önemlisi.
şimdi e, bizim MOBESE konusunda yeni bir e, çalışmamız, yeni bir ihalemiz olacak. Bunun kapsamında mıdır, burası değil midir bilmiyorum ama onu araştırırız. Tabii e, gönlümüz arzu ediyor. Her yerde e, bir polisimiz olsun, kameramız olsun. Ama buna fiziken imkan yok. Dünyanın hiçbir yerinde de böyle bir imkan yok. Yani her caddede, her sokakta kamera ve şey. Ama bizim e, geliştirdiğimiz e, bir çalışma var burada başlatıp uyguladığımız. Belli iş yerlerine kamera koyma mecburiyeti getirdik. Büyük iş yerlerine, bankalara, alışveriş merkezlerine vesaire. Bu, bu surette ilimizde yaklaşık e, tüm il genelinde üç binin üstünde yeni kamera konuldu değişik yerlere. Tabii bu üç bin e, göz demek bizim için. E, ve dolayısıyla bu polisimizin, jandarmamızın çalışmasında önemli bir katkı sağlıyor, kolaylık sağlıyor. Herhangi bir hadise olduğunda biz bu yeni konulan kameralardan da o mıntıkadaki e, gelen geçen şahısları, e, şüphelileri araştırma, tespit etme imkanına sahip olabiliyoruz. Bunun dışında mevcut devriyelerimizde kontrol etme imkanımız var. Ama en önemlisi hepimizin bildiği gibi bugün artık pek çok yerde özel güvenlik e, sistemi yaygınlaştı. Özel güvenlik teşkilatı, personeli. Böyle e, çok sayıda iş yerinin bulunduğu e, sanayi sitelerimizde, e, önemli kuruluşlarımızda e, temenni ediyoruz. E, küçük de olsa bir özel güvenlik biriminin bulunmasında fayda var. Bunlar e, şüpheli bir durumda e, polisi arayarak, arayarak, haber vererek e, gerekli müdahalenin zamanında yapılabilmesini sağlarlar. Yararlı olacaktır diye düşünüyoruz. Zaten e, sanayi sitesi yönetimindeki arkadaşlarımızın da bu konuda çalışmaları var. Bu e, bizden talepte bulunurlarsa biz kendilerine özel güvenlik teşkilatı kurma ve özel güvenlik yoluyla güvenliklerini sağlama konusunda yarar, e, gerekli onayı, gerekli kararı e, kendilerine veririz. Ayrıca görüyorum giderek de artan ölçüde burada esnafımız Alarm e, tesisatı kurdurarak, kamera kurdurarak e, kendi güvenliklerini de sağlama yoluna gidiyorlar. Mesela bakıyorum karşıda bir alarm mıdır o?
Evet.
Hemen hemen birçok dükkanda var Sayın Valim alarm sistemi.
Ha, ha. Pek çok dükkanda da alarm sistemi var. Bunlar hep e, kolaylıklar. E, biz şöyle diyoruz. Vatandaşımız da kendi güvenliği için, kendi mal ve can güvenliği için gerekli tedbirini alsın. E, fiziki olarak nedir? İşte e, kapısını, penceresini sağlamlaştırsın. Karanlık noktalar varsa aydınlatmasını yapsın. Alarm ve kamera sistemi konulması gereken yerler varsa mümkünse bunlar konulsun. Bu suretle e, suç e, işlemek isteyenlere uygun ortam sağlanmasın. Onlar burada rahat hareket edemesinler. Ve aynı zamanda e, polisimiz de, jandarmamız da bu teknik donanımlardan yarar, e, yararlanacaktır, yararlanıyor zaten. Geçen de e, mahalli gazetelere de intikal eden bir şey vardı. E, bir çalışma vardı bizim toplum destekli polis uygulamamızda. Burada e, bir araştırma yapmış arkadaşlarımız.
Üniversite öğrencileri.
Ha, geçen yıl kapıyı çalınca e, kim o demeden açanların sayısı çok yüksekken bu konuda gerekli bilgilendirmeler yapıldıktan sonra biraz daha azalmış. Hala ama yine toplumumuzun neredeyse yarısı e, zil çalındığı zaman, kapı çalındığı zaman kim o demeden açma alışkanlığı içinde. Bu yani bu tür alışkanlıklarımızı şey yapmamız lazım. Yavaş yavaş ortadan kaldırmamız lazım. E, gazetelere baktığımız zaman, çünkü eskisi gibi değil. Biz aydınlardan bir kuşkumuz yok. Ama insanlar öyle değil. Oradan buradan çevre illerden e, gelip buralarda suç işleyip tekrar geri dönme e, eğilim içinde olabiliyorlar. O yüzden e, ulaşım da kolaylaştığı için, haberleşme de kolaylaştığı için sırf suç işlemek için Aydın'a gelen giden yabancı şahıslar oluyor. Bu yüzden e, vatandaşlarımızın kendi emniyetlerini e, almakta e, dikkatli olmaları gerekiyor. E, kapısını, bacasını sahip olacaklar. Kendi güvenliklerini şey yapacaklar. Şüpheli bir durum olursa yirmi dört saat hizmet veren yüz elli beş yüz elli altı nolu telefonlarımız var. Aradıkları takdirde e, muhakkak ki e, polisimiz ve jandarmamız kendi görev alanında vatandaşımızın hizmetine hemen koşarlar. Bir sorun olmaz. Ayrıca genel olarak baktığımızda da suç oranlarında geçen yıla göre bir düşüş var il genelinde. Bu da tabii ki vatandaşlarımızın güvenlik kuvvetlerimize verdiği destekten kaynaklanıyor. Ee, yoksa suçlar azaldığı için değil, hem polisimiz, jandarmamızın daha etkin çalışması hem de halk ve kolluk kuvvetleri arasındaki ilişkinin daha gelişmesinden kaynaklanıyor. Bu e, Aradaki ilişkiyi daha da geliştirebilirsek, bu güven unsurunu daha da güçlendirebilirsek, e, inanıyorum ki güvenlik konusundaki sorunlarımız, sıkıntılarımız daha da azalacaktır. Polisimiz, jandarmamız e, vatandaşımız için var. Onlar için yirmi dört saat uyumadan görev başında. E, vatandaşlarımız e, gerekli desteği verdiği müddetçe de suç ve suçlularla mücadele konusunda önemli bir sorun, sıkıntı elimizde olmayacak.